Huzurumdun benim, sen güzel çiçeğim. Papatya gibiydin, koparamazdım ellerin. Olup da gitmişsin, sen hiç sevmemişsin. Şimdi ellerinsin, kal orada çok mutlu etsin. Hani seviyordun, hiç gitmem diyordun. Her şeyin bitişini uzaktan izliyorum. Yakıştığın yerde kaldın biliyorum. Benden olmazmış hani, bak hele görüyor mu? Yaklaş kulağına, çok seviyorum de. Uzaklaş, sevdiğini bulamazsın yerinde. Yalnızlıkmış senin, kalmış yüreğine. Olsa da olmasa da değişemez bu böyle. Üzülmemiş zaten, kal orada ses etmem. Yazıklar olsun sana, bir parçam sen de sevmem. Canımdan çok sevdim, bir gün anlarsın sen. Bilen bilir beni, ben kimselere ah etmem. Hatırlama şimdi, hatırlatma bana. Bu kalbim pişman oldu sayenizde bir daha. Tohumlar ekmişsin, yağmur beklemişsin. Dua etsen de yağsa patlamaz orada fidan. Papatyaydın hani, koparmışlar seni. Tane tane yerlere düşmüşsün yağmur gibi. Umut mu yetmemiş, hiç mutlu etmemiş. Yaşattığını yaşamayan kimse ölmemiş. Lalay lalay lalay, lalay lalay lalay, lalay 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 lalay.